Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Swatchloop kurucu ortaklarından Doktor Güneş Sayıt. Bugün sizlere dünyanın ve Türkiye'nin en büyük ve en çok istihdam sağlayan sektörü olan tekstil sektörüne yönelik geliştirdiğimiz Swatchloop'tan bahsedeceğim. Swatchloop, liften kumaşa kadar tüm tedarik ve geri dönüşüm süreçlerinizi daha sürdürülebilir bir şekilde yönetebileceğiniz web tabanlı bir platformdur. Swatchloop'u size tanımlarken 4 tane vaatten bulundum. Liften kumaşa, tedarik süreçleri, geri dönüşüm süreçleri ve sürdürülebilirlik. Bu hepimizin dolabında olan tekstil ikonu tişörtümüz. Bu tişörtün çevreye, sektöre ve bizlere olan bazı etkileri var. Gelin önce çevreye olan etkilerine bakalım. Bu 1970-2014 yılları arasında Aral Gölü'ndeki değişime ait bir slayt. Ve görüyoruz ki pamuğun yetiştirilmesinde yanlış yapılan sulama nedeniyle bugün neredeyse tamamen kurudu. Ve her yıl 43 milyon ton pestisit tozu havaya karışıp bizlere zarar veriyor. Bu görüntü Ergene Çayı'na ait ve gördüğünüz gibi bu yılın moda renginde akıyor. Ve bir tişörtün üretimi için 2700 litreden daha fazla su tüketiyoruz. Aynı zamanda dikilen ürünlerin %33'ünden daha fazlası bizim dolabımıza gelmeden katı atık olarak çevreye atılıyor. Ve dünyanın birçok yerinde bu gördüğümüz tekstil atık çölleri oluşuyor. Bu hikayeden anlıyoruz ki tekstil sektörü dünyaya en çok atık bırakan sektör. Ve bu anlattıklarımız sadece tüketim öncesi atıklarla ilgili olan kısım. Sektöre olan etkilerine baktığımızda ise bu bahsettiğim atıkların gözle seçilip elle ayrıldığını görüyoruz. Bu şekilde hem maliyetler artıyor hem de geri dönüşüm yavaşlıyor. Atıklar verimli bir şekilde toplanamıyor ve değerlendirilemiyor. Bunun nedeni ise sürdürülebilir bir tedarik zinciri olmaması. Firmalar satışlarını arttırma, yeni müşterilere ulaşmak için sürekli numune gönderiyorlar. Ve bunun da yıllık maliyeti 50 bin doların üzerinde. İş ve fuar ziyaretlerinde bulunuyorlar. Pandemi ile birlikte hepimiz biliyoruz bu fuarlar ve iş seyahatleri iptal oldu. Ve 88 milyar doların üstünde bir iş kaybı yaşandı. Tekstil sektörüne gönül veren 3 tekstil mühendisi olarak sektörel ve çevresel sorunları biliyoruz. Sektörün en büyük acısının sürdürülebilirlik ve tedarik zincirindeki bu sorunlar olduğunun farkındayız. Swatchloop bu acılardan doğan bir girişim. Benim 20 yıldan uzun süredir akademide ve özel sektörde deneyimim var. Gökberk 7 yıldan uzun süredir sürdürülebilirlik ve biyobozunurluk üzerine çalışıyor ve doktora çalışmasına da bu alanda devam ediyor. Servet'in 9 yıldan uzun süredir özel sektör deneyimi var. Sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomi üzerine çalışmalarını yürütüyor.
Dört vaat ile başladık. Swatchloop ile bunları nasıl gerçekleştirdiğimize bakalım. Swatchloop ile firmalar ürünlerini ve atıklarını dijital ortamda paylaşabilir ve sınıflandırabilir. Üyelerimiz birbirleriyle doğrudan iletişime geçebilirler ve yeni işbirlikleri oluşturabilirler. Sektörel verilerin paylaşımı ile sürdürülebilirlik faaliyetlerini daha etkin bir şekilde gerçekleştirebilirler. Biz kendimizi şu şekilde tanımlıyoruz. Hızlıyız, 2 dakikadan daha kısa sürede ürünlerinizi ve atıklarınızı dijital ortamda paylaşabilir, aradığınız ürünü bulabilirsiniz. Kapsamlıyız, liften kumaşa, kumaştan aksesuara kadar tüm tekstil ürünlerini sistemimizde bulabilirsiniz. Sürdürülebiliriz, tedarik ve geri dönüşüm süreçlerinizi dijitalleştiriyoruz ve sizlere daha sürdürülebilir bir çözüm sunuyoruz. Hepimiz tekstil sektörünün ne kadar büyük bir sektör olduğunu biliyoruz. Hedefimiz olan global tekstil pazarında 4 milyondan fazla firma var. Ve Türk tekstil sektörü de bu pazardaki en büyük oyunculardan bir tanesi. Biz bunun avantajını kullanarak global pazara hızlıca açılmayı hedefliyoruz. Pazardaki rakiplerimize baktığımızda 4Source, Monify, Material Exchange ve Kartelem gibi rakiplerimiz var. Atık stok paylaşımının yapılabilmesi, kapsamlı olmamız ve yapay zeka entegrasyonu özelliğimiz ile pazarda ön planda olacağız. Biz tekstilde sürdürülebilirliğe destek olmak istiyoruz. Bu amaçla ücretsiz üyelerimiz ürün arayabilir ve firmalarla etkileşime girebilirler. Ücretli üyelerimiz ise yıllık üyelik ücreti ödeyerek bu özelliklere ek olarak ürünlerini ve atıklarını paylaşabilirler. Aynı zamanda sektörel verilere de ulaşabilirler. Bugün geldiğimiz durumda 5 farklı ülkeden 30'dan fazla üye kazandık ve sistemimizde şu anda 300'den daha fazla ürün var. Bizim amacımız tekstilin tüm alt sektörlerini içeren heterojen bir yapıya sahip olmak ve sistemize üye olan paydaş firmalarımız ile bu hedefimize hızlıca ilerliyoruz. Swatchloop olarak 2 milyon değerleme üzerinden 200 bin dolarlık bir yatırıma ihtiyacımız var. Alacağımız yatırımı personel, pazarlama giderleri ve yönetim giderlerinde kullanacağız. Swatchloop olarak birinci yılın sonunda 500 ücretli üyeye, 5. yılın sonunda ise 5000 ücretli üyeyle 5,5 milyon doların üzerinde bir gelir elde etmeyi hedefliyoruz. Sunumun başında 4 tane vaadim olmuştu. Size anlattığım Swatchloop'un bu özellikleriyle biz tüm bu vaatleri gerçekleştiriyoruz. Ve sunumun başında anlattığım tişörtün üretimini daha sürdürülebilir bir hale getiriyoruz. Daha yeşil, daha temiz bir çevre için tekstilde sürdürülebilirliğe katkı sağlayabilir ve atıklarımızı birlikte önleyebiliriz. Teşekkür ederim.
Efendim hemen inmiyoruz sahneden hocam.
<laughs> Sundum, hemen gidiyorum. <laughs>
Ama gördüğünüz gibi hem Lonca girişimcilik programıyla da daha önce bir programa katılmış mıydınız?
Yani Lonca bizim ilk programımız, öyle diyeyim.
İlk program. Yani akademisyenden girişimciliğe dönüşmekte herhalde epey bir katkı sağladı size o yüzden.
Evet, kesinlikle çok büyük katkıları oldu. Bizi bugünlere getiren Lonca Girişim diyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Hemen bir şey daha soracağım.
Ben teşekkür ederim.
Peki bu kadar önemli bir işte aslında Türkiye'nin ciddi anlamda Çin'dense Türkiye'den almayı, tedarik zinciri buraya taşımayı düşünen bir sürü firma var.
Evet.
Regülasyon konusunda deneyimli insanlar var mı ekibinizde? Yani hem müşteriyi ikna etmek hem de farkındalığı arttırmak için.
Evet, regülasyonlar konusunda üçümüz de çok etkiniz ama Gökberk bu konuda bütün sertifikasyonlar özellikle biyobozunurluk ve sürdürülebilirlik üzerine lisans, yüksek lisans ve doktora çalışmalarını sürdürdü. Ve özel sektörde çalışırken de bu sertifikasyonla ilgili bütün Ar-Ge çalışmalarını o yürüttü. O yüzden bu konuda çok yani yetenekli bir arkadaşım ve bilgili bir arkadaşım.
Peki bunlar aynı zamanda ihracatçı şirketler. Siz de o yüzden dolar arıyoruz diyorsun belki de. Gelirlerinizi nasıl büyütecek? Yani bu fikri nasıl büyüyeceğini düşünüyorsun daha çok?
Yani şöyle, aslında bizim asıl hedefimiz şu anda ekosistemimizi çok büyütmek. Yani bizim hedefimiz bütün global tekstil pazarında hakim duruma gelebilmek. Dolayısıyla öncelikle bir ücretsiz üyelikle, şu anda 3 aylık bir ücretsiz üyelikle sistemimize, ekosistemimize firmaları çekiyoruz ve büyük bir ürün aslında havuzu oluşturuyoruz. Sonrasında bunu yani Türkiye'deki firmalarda çok agresif olmadan ama yurt dışındakilere daha agresif bir şekilde açılarak yani dolar ve euro üzerinden ciromuzu ikna ediyor.
İkna edecek misiniz peki? Yani daha önce ücretsiz giren birini ücretliye çevirmek konusunda kaslarınız oluştu mu sizce?
Şöyle, yani şu anda zaten bazı birkaç üyemizin 3 aylık süresi dolmak üzere ve bize hani devam etmek için şey yapıyorlar, hani ücretli üyeliğe geçmek istiyorlar. Biz şu anda ikinci versiyonun hazırlıklarındayız. Dolayısıyla Eylül ayı gibi ücretli üyeliklerimizi almaya başlayacağız.